Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, iki günlük Kapadokya turumuza hoş geldiniz. İlk olarak size kalacağımız oteli tanıtacağız. Çok beğendiğimiz için sizlere de tavsiye edeceğiz. Otelimizin ismi Cap Royal Cave Hotel. Buyurun hep birlikte odamızı gezmeye başlayalım. Bir yatak koymuşlar bizim için, otantik.
Çok tatlı gerçekten.
Evet, oda süslemesi de var.
Evet, eşime teşekkür ederim oda süslemesi için, ayrıyeten belirttiği için.
Gerçekten çok tatlı. Bana yapılsa ben de hoşlanırım. Bir tane televizyonumuz var.
Şömine koymuşlar, güzel olmuş, beğendim.
Bir tane
Yani otantik olmuş, güzel.
Evet, dolaplarını da çok otantik buldum.
bir tane aynamız var burada. Annem makyajını falan yapacak.
Tamam, dolabımız da güzel.
Boydan aynamız var.
Merhabalar.
Bir tane burada çekmecemiz var.
Burası da banyomuz.
Evet.
Jacuzzi.
Jacuzzi'miz var.
Duşakabini.
Burayı da güzel yapmışlar.
Arkadaşlar, sevgili eşimden ve kızımdan sözü ben aldım. Ee, odamızı e, eşim ve kızım tanıttı kısaca. Bundan sonra e, Kapadokya'yı iki gün boyunca gezmeye çalışacağız. Geçen sene beş gün boyunca gezmiştik ve onların videosu kanalımızda mevcut. Onları izlemenizi de tavsiye ederim. İyi seyirler.
Kapadokya'nın yeni trendi uçan elbise fotoğraf çekimindeyiz. Biz balonlar ile çekim yaptırmak için gün doğumu fotoğraf çekimini tercih ettik. Ee, tabii gün içinde ve gün batımında farklı mekanlarda fotoğraf çekimleri de mevcut. Ee, biz çekim için sabah beşte balon kalkış alanına geldik ve çeşit çeşit rengarenk elbiseler var. Seçtik ve giyindik. Biz kırmızı ve mavi olanı tercih ettik. Tabii kendi elbisenizi de giyebilirsiniz. Yaklaşık iki saat sürdü ve sonuç mükemmeldi. Sizlerin de bu aktiviteye katılması dileğiyle iyi seyirler dilerim.
Evet, uçan elbise fotoğraf çekimini tamamladık. Otelimize geldik. Şu anda kahvaltı yapacağız. Kahvaltı da e, serpme kahvaltı şeklinde. İstersen sevgili eşim kahvaltıyı bir göster. Nasıl olduğunu. Evet, burada omlet, zeytin, peynir, patates kızartması, sigara böreği ve karpuz kavun. Şurada da bal, çikolata. Birazdan da domates, salatalık vesaire gelecek ve bir demlik çayımız var. Biz şimdi kahvaltımızı yapacağız. Bize afiyet olsun. Size iyi seyirler. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Kızım Ortahisar Kalesi'ni görmek istedi. Ben daha önce gitmiştim. Şimdi onun için de gideceğim. Şimdi kaleye çıkacağız. Kalede görüşmek dileğiyle iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, kalemize gelmiş bulunmaktayız. Şimdi kalemize çıkalım.
Ortahisar Kalesi ilçe merkezinde yer almaktadır. Yüksekliği elli metrenin üzerinde olup oldukça dik bir yapıya sahiptir. on yaş ve üzeri ücrete tabi olup giriş ücreti yüz T L'dir. Hallaç Manastırı Ortahisar'a bir kilometre uzaklıkta olup on birinci yüzyılda inşa edilmiştir. Hallaç Manastırı geçmişte rahiplerin bölge halkına ilaç hazırladığı ve tedavilerin yapıldığı hastane olarak hizmet vermiştir.
Arkadaşlar Ortahisar Neşeli Günler Kahvaltı Evi'ndeyiz. Burası tam fiyat performans, bütçe dostu bir lokanta. Menüyü de görüyorsunuz, oldukça uygun fiyatlara güzel yemekler yiyebilirsiniz. Afiyet olsun şimdiden.
Evet arkadaşlar, şimdiki durağımız Kapadokya Seramik. Birazdan içeri gireceğiz ve burada e, çömlek yapacağız. Kızım yapacak. Ve burada hediyelik eşyalar da satılmakta. Uygun olursa, kafamıza yatarsa buradan hediyelik eşyalardan da alacağız.
Hoş geldiniz. <laughs> Şimdi şu şekilde mağazamız dört bölümden oluşuyor. Bu kısmımız bizim ustalık eserlerimizin bulunduğu kısım. Daha ince detaylara kadar inilip çalışılmış olan ürünlerimiz mevcut. Ayrıca küçük özel bir bölümümüz var. Size e, orayı göstereceğim. Arka tarafımızda turkuaz alanımız bulunuyor. Türk rengi olarak bilinir. Sağlık, huzur getirdiğine inanılan bir renktir e, Türk inanışına göre. Giriş yapmış olduğumuz orta kısımda, turkuaz odamızın arka tarafında ise öğrenci bölümü dediğimiz ürünlerimiz bulunuyor. Tam karşıda da şimdi sizin de e, göreceğiniz ve uğraşacağınız kırmızı kilden yapılan daha çok mutfak araç gereçlerini kapsayan bölümümüz var. Hitit şarap testisi olarak geçiyor aslında. Hititler döneminden bu yana iki binli yıllardan, milattan önce iki binli yıllardan bu yana hem yapılan hem de kullanılan bir ürün. En zor yapılan ürünlerden de bir tanesi zaten. Dört parçadan oluşuyor. Ayak, halka, kulp ve ağız kısmı olarak. Şu görmüş olduğunuz halka kısım e, Hititlerde güneş tanrısını temsil ediyor. E, daha sonra Hititler aslında dini ritüellerinden bir gün önce ya da savaşa gitmeden bir gün önce içerisine şarap koyup yaşadıkları yerin en yüksek tepesine testiyle birlikte koyuyorlar. E, daha sonra da e, ertesi günün ilk gün ışığı şu halkanın içerisinden geçtiğinde e, güneş tanrısının içerisindeki şarabı kutsadığına inanıyorlar. Daha sonra hanımefendiler savaşa gidecek olan erkeklerine ya da krallarına, kraliçelerine şu şekilde şarabı ikram ediyor. Şarabı içen e, erkeklerin, yani savaşa gidecek olan erkeklerin e, güçlenip kuvvetlendiğine, kralların, kraliçelerin ise ömürlerinin uzadıklarına inanıyorlarmış o dönem içerisinde.
Ay yok yok.
Tamam, seni yönlendirecek, ona göre hareket edersin.
Evet, kızım çömlek yapacak.
Kendime inanıyorum.
Ne yapmayı düşünüyorsun Emine? Hadi dene bakayım. İçinden ne çıkacak?
Ustamız ne düşünüyorsa o olacak.
Evet, ustamız ne düşünüyorsa.
Bir şey düşünmüyorum.
Güzel bir şey düşün. <laughs>
Güzel bir şey yap bak. Videonu çekiyor abi, ona göre. Ünlü olabilirsin Yunus, buralardan gidebilirsin. Hayatın kurtulabilir.
Islat ellerini. Ellerini ıslat.
Benim bu videom var YouTube. İki baş parmağını dik bir şekilde ortadan bastırıyorsun. Dik bir şekilde, şu şekilde. Diğer parmaklarının çamuruna temas etmiyorsun.
Elif izliyor musun?
<clears throat> Merkez kısımdan aşağı doğru bastır.
Ben kuvvetli bak.
Ben
Ama telefonla
Kızım sende yetenek var ha.
Ben gelirken dedim sana.
Evet. Bak şöyle güzel bir eser çıkar, evde kullanırız.
Alt tarafı şu şekilde sıkıyorsun.
Ben birbirine birleştiriyorum ama.
Hı hı, birleştir.
Bak süs yapacağım dedim, yaptın gördün mü?
Şu şekilde tut, yukarı doğru kaldır.
Evet, göster bakalım eserimizi. Arkadaşlar şimdiki durağımız Devrent Vadisi ya da diğer adıyla Hayal Vadisi ve arkamızda da meşhur deveye benzer peri bacası. Bu vadi çok büyük bir alana sahip değil, küçük bir alana sahip. Burayı kısa sürede gezebilirsiniz. Bu gördüğünüz peri bacaları birçok hayvana benzetilmekte. Artık o da sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Ben bu karşıdaki peri bacalarını yılana benzettim. Uzun kuyrukları ve başı var. Şuradaki e, peri bacasını biz Yunus balığına benzettik. Üsttekini de şunu kurbağaya benzettik. Bu da artık şu şekil gövdesiyle birlikte artık fok balığı mı dersiniz? Bir hayvana benzettik ama ne olduğunu biz de çözemedik. Şu arkada da sanki köpek başına benziyor peri bacası. Tam şu gördüğünüz. Burası çok güzel bir vadi. Harikulade.
Annesinin yanına sokulmuş bir çocuk ve yanı başında duran bir babayı andıran Üç Güzeller Peribacası'ndayız. Hikayeye göre Kapadokya'da Peri Padişahı'nın güzel kızı bir çobana aşık olmuş ve Peri Padişahı'nın istememesine rağmen kız ve çoban evlenmiş. Zamanla da çocukları olmuş. Padişah çok öfkelenmiş ve askerlerini yollamış. Kız uzaktan gelen askeri görünce Tanrı'ya yalvarıp onu ve ailesini birbirlerinden ayırmaması için dua etmiş ve kabul olmuş. Böylece üçü de üç güzel peri bacasına dönüşmüş.
Arkadaşlar şimdiki durağımız Göreme panorama noktası. Görüyorsunuz tüm Kapadokya ayaklarınız altında. Manzara muhteşem.
Ayrıca burada kamp atanlar da var, çadır kampı kuranlar. Buralar özel mülk olmasına rağmen insanlar buraya giriyor. Biz de girdik ve muhteşem manzara eşliğinde çayımızı yudumluyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, iki günlük Kapadokya turumuzun sonuna geldik. Sizlere muhteşem Kapadokya manzarasından veda ediyoruz. İki gün boyunca yapmadığımız şeyleri yaptık. Birkaç tane de daha önce yaptığımız şeyleri yaptık. Geçen sene biz Kapadokya'ya gelmiştik. Beş gün boyunca gezmiştik. Onların videosu da kanalımızda mevcut. Onları izlemenizi tavsiye ederim. Bura hakkında detaylı bilgi edinmek istiyorsanız. Artık videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni yerlerde, yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.